Herkese selam ve yeni bir plan gecesine hoş geldiniz. Ben Gamze, Get Estilo'nun kurucusu ve sahibiyim. Bugün birlikte Aralık ayını planlayacağız. Bu 2020'nin son plan gecesi olacak ama önümüzdeki yılda her ay aylık plan geceleriyle ve haftalık, işte günlük farklı farklı ajanda videolarıyla bu kanalda aktif video üretmeye devam edeceğim. Hiç uzatmadan hemen başlıyorum. Öncelikle yeni bir kararla 3 ayda bir yapacağım bir işlemi yapacağız beraber. Ajandayı mevsime hazırlamak ve birazcık değiştirmek için. Sonra da 5 adımlık aylık planlama rutinimle Aralık ayını birlikte planlayacağız. Bu bahsettiğim şey ajandayı birazcık mevsimsel hale getirmek dediğim gibi. Ben ajandamda hep benzer renkleri kullanmayı seviyorum. O yüzden ay ay ya da mevsim mevsim farklı renkler kullanmıyorum. Ama özellikle bu yılbaşı döneminde ajanda biraz daha canlansın, biraz daha farklılaşsın diye bir şey yapmak istedim. O da şu ön tarafa bir mevsimlik dashboard hazırlamak. Çok basit bir şekilde yapacağım bunu. Hemen göstereceğim. Önce ajandamı kenara alıyorum. Bu arada merak edenler varsa gördüğünüz bütün ürünler hemen hemen Get Estilo'nun ürünleri, aşağıda linkleri var. Bu gördüğünüz Big Boss yani A5 boyutundaki ajandalarımızdan bunu hemen bir kenara kaldırıyorum ve mevsimsel dashboard'u hazırlamaya başlıyoruz. Geçtiğimiz yılbaşında bir arkadaşım bize yılbaşı hediyelerini bu inanılmaz güzel kaplama kağıdıyla vermişti. Ben de açtıktan sonra paketleri atmaya kıyamamıştım, saklamıştım. Şimdi bundan A5 boyutunda bir dashboard hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi bir kağıt ürün aslında. Bunu boyuna göre keseceğim, deleceğim ve ajandamın önüne yerleştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi kestim, deldim. Biraz yamuk ama ajandanın içine düzelecektir zaten ağırlığıyla defterlerin. Tek bir sıkıntı var, o da inanılmaz sim döküyor olması. Bunu da bir bant yardımıyla şimdi fazlasını alarak engellemiş olacağım. Aslında laminasyon da yapılabilir ama ben bu parlaklıkların böyle gitmesini istemedim. O yüzden laminasyon yerine bu kolay ve hızlı tekniği kullanarak fazlalarını alıyorum. Gördüğünüz gibi ciddi bir sim çıktı. Elbette biraz daha dökülecektir ama en azından minimize etmiş bulunuyoruz. Şimdi hemen ajandamın en başında bu Clear Dashboard var, böyle bildiğiniz transparan. Bunu da Get Estilo'da bulabilirsiniz. Onun arkasına hemen bunu yerleştiriyorum.
Ve artık ajandam yılbaşına hazır. Şimdi artık aylık planlama rutinine geçebiliriz birlikte. Bu arada charm'ımı da değiştirdim ben. Snowflake charm'ı koydum ki yılbaşına uygun olsun diye. Bu ay güzel değişiklikler var. Plan gecesinde göreceksiniz şimdi. Yeni ürünleri kullanacağız birazcık. Hemen önce yapmamız gereken ilk şey olan aylık sayfayı açıyorum. Ve geçtiğimiz ayı, yani Kasım ayını 5 aşamada değerlendiriyorum. Bu benim 5 aşamalı ay değerlendirme sistemim. Eğer siz de yapmak isterseniz videonun bu kısmında durdurarak kendi ay analizinizi de yapabilirsiniz. Yani birazcık interaktif olabilir bu. Hemen bir sonraki aya bunu alacağım ve bu alt kısma değerlendirmemi yapacağım. Bu arada fark ettim ki eklemediğim bir iki gün varmış. Mesela dün benim İngiltere'deki şirketimin ikinci doğum günüydü. Onu falan güncelledim. Şimdi geçiyorum artık bu değerlendirme kısmına. İlk değerlendirmek istediğim şey geçtiğimiz ayı, yani Kasım ayını bir kelime ile özetlemek. Bu gerçekten zor oluyor benim için ama bir yandan da böyle çok net bir şekilde neyin önemli olduğunu ve neyin en çok etkiyi yarattığını anlamış oluyorum hayatımda. Benim için geçen ayın kelimesi değerlendirme gibi, daha böyle belirleştirme gibi bir kelimeydi. İngilizce bir kelime seçtim. Genel olarak İngilizce kullanıyorum ajandamı. O da refine oldu. Onu yazacağım. Hem kendimi hem de işimi, ne yaptığımı çok daha net bir şekilde açıklamış, belirlemiş oldum. O yüzden de refine güzel bir kelime oldu. İkinci aşaması geçtiğimiz ay öğrendiğim bir şeyi yazmak. Ben geçtiğimiz ay teknoloji hilelerine çok sarmış durumdayım. Hatta bir teknoloji hileleri videosu, bir de Siri uygulamaları videosu kendi kanalımda Gamze Alptekin'de çekmeyi düşünüyorum. Onu yazacağım buraya. Siri ve Discord diye. Hatta Discord'da katılda kullandığımız bir özellik. Onunla ilgili deli gibi şeyler öğrendim. O yüzden teknoloji yazıyorum. Üçüncü adım geçtiğimiz ay başardığım, tamamladığım bir hedef ya da bir alışkanlığı yazmak. Sonunda artık spor rutinim ve birazcık da böyle sağlıklı beslenme rutinim tamamlanmış ve yerine oturmuş durumda. Bununla da ilgili bir video çekebilirim kendi kanalımda. O yüzden buraya spor yazıyorum. Dördüncü adım geçen ay beni en çok gururlandıran şey. Geçtiğimiz ay çok güzel bir şey oldu gerçekten. Buradaki bir networking grubuna dahilim ben ve o grupta bana önümüzdeki yıl için başkanlık teklif ettiler. O yüzden oraya başkanlık yazıyorum.
Ve son olarak bir sonraki ay, yani Aralık ayında geliştirmek istediğim, eksikliğini hissettiğim bir şey. O da benim için satış. Gerçekten ne yaptığımı, işimin ne olduğunu, başarı görüşmelerimde ne sunduğumu daha net bir şekilde anlatabilmem gerekiyor. O yüzden önümüzdeki ay bununla ilgili birazcık emek ve zaman harcayacağım. Onu da buraya yazdıktan sonra ilk adımını bitiriyoruz plan gecesinin ve ikinci adıma geçiyoruz. O da yıllık ve gelecek logo bölümlerini güncellemek. Yıllık bölüm benim genelde seyahatlerimizi yazdığım bölümdü. Bu ön taraftaki sayfa benim seyahatlerim, arka taraftaki de eşimin seyahatleriydi. Ama gördüğünüz gibi koronadan dolayı bu sene planlanan seyahatlerin hiçbiri olmadı. Biz yılbaşında da seyahat etmeyeceğiz, hiçbir yere gitmeyeceğiz. O yüzden bu aşamada yapacak bir şey yok. Bu sayfa ve aynı zamanda gelecek logo sayfaları getestilo.com.tr'de var zaten. Bunlar indir kendin bastır sayfalar. Yani bir kere PDF şeklinde satın alıp kendiniz bastırıyorsunuz evde ya da dışarıda ve istediğiniz kadar kullanıyorsunuz. Bunların 2021 versiyonları da gelecek yakında siteye. Gelecek logo dediğim benim önümüzdeki yılı ve bir sonraki yılı böyle çok önemli tarihleriyle, önemli işleriyle planlama yaptığım sayfalar. Geçtiğimiz yıl boyunca 2020'yi hazırlamıştım. Bu yılda her ay 2021'i hazırladım. Dolayısıyla şöyle ilerliyor sistem. Bir önceki ayı, yani Kasım ayını buraya 2021 için yazıyorum. Doğru tarihlerini ekliyorum ve önemli olan günleri aylık sayfadan bakarak, şu gördüğünüz sayfadan bakarak ekliyorum. Ve bir sonraki, yani Aralık ayını planlarken de 2019'da hazırladığım bu 2021 sayfası, 2020 sayfasından Aralık kısmını alıyorum. Onları geçiriyorum. Dolayısıyla benim için önemli günler, önemli işler, önemli tarihler hep böyle bir sene öncesinden neredeyse bir yere not edilmiş oluyor. Şimdi birlikte şu Kasım ayını işleyelim. Takvim kısmını hazırladım. Şimdi aylık sayfayı açıyorum ve önümüzdeki yılda olacak olan doğum günü gibi önemli tarihleri buraya geçiriyorum. Mesela bu sene ayın birinde kış saati uygulamasına geçmişiz. Hemen internetten bakıyorum 2021'de hangi gün geçeceğiz diye ve onu hazırlıyorum ki önceden hazırlıklı olayım böyle şeylere. 31 Ekim'e denk geliyormuş önümüzdeki sene. Buradan gelecek logundan Ekim'e yazdık mı ona bakıyorum. Evet, yazmışım, gayet güzel. Sonra devam edelim. Burada 10 Kasım var tabii ki. Önemli günlere 10 Kasım'ı yazacağım. Burada 2022 ile ilgili bir post-it görüyorsunuz bu arada. Daha sonrasında ayın 12'sinde bir doğum günü var. Doğum günlerine yazıyoruz. 24'ünde bir doğum günü var. 29'unda dediğim gibi şirketimin doğum günü var.
Şimdi geçtiğimiz yıla bakalım. Unuttuğum bir şey var mı? Unuttuğum bir şey yok burada. Gayet güzel. Birkaç tane de önemli gün daha var. Mesela Öğretmenler Günü var 24 Kasım. Onu yazalım. Ayın 5'i burada İngiltere'de Bonfire Night olarak geçiyor ve her yerde inanılmaz güzel havai fişek gösterileri oluyor. Belki korona bitmiş olur ve ona gideriz. Onun dışında Kadın Girişimciler Günü var. Ona bakıyorum hangi güne geliyor. Ayın 19'unda da Kadın Girişimciler Günü var. En altta da yapmak istediğim, yapmam gereken, o ay içinde yapmam gereken bir şey var mı ona bakıyorum. Mesela yılbaşı ağacı olabilir. Ve bu kadar. Bunun yanında şuralara 2021 yazmayı unutmuşum. Onu fark ettim. Onu yapalım hemen. Şuradaki mürekkep kuruduğuna göre önemli günleri işaretleyebilirim ki bir sonraki yıl plan yaparken böyle çok önemli günlere bir şey denk getirmemeye çalışayım. Ki Kasım ayı genelde çok dolu dolu bir ay oluyor. Önümüzdeki yılın 2021'in ajanda kurulumunu da çok yakında yapacağım. Onu kendi kanalımda paylaşacağım. Bütün bu sayfaların 2021 versiyonlarıyla birlikte. Eğer oraya abone değilseniz linkini aşağıya bırakıyorum. Şimdi sırada aylık sayfanın oluşturulması var. O da şu gördüğünüz sayfa. Hemen önce günleri yazacağım. Ondan sonra da önemli tarihleri birlikte işleyeceğiz. Önce önümüzdeki ay için bir tane hedef seçiyorum. 2020'nin başında yıllık hedeflerimi belirlemiştim zaten. 2021'de de böyle bir video yapmayı düşünüyorum. Oradan bakıp bu yıl olmamış ama Aralık ayında tamamlayabileceğim bir tane hedefi ya da projeyi ya da alışkanlığı buraya seçip yazacağım. Şimdi sıra geldi bu sayfanın doldurulmasına. Ben en başlarında bu yılın şöyle sayfaları hazırlıyordum. Birazcık daha böyle renksiz diyeyim. Sonradan bu dot stickerları kullanmaya başladım ve inanılmaz sevmeye başladım. Ve bu dot stickerlar artık getestilo.com.tr'de de var. Benim ajandamda bu sene kullandığım renkler bunlardı. Ama bunların yanı sıra şöyle bir renk skalası var. Ben tabii kullanmaya <laughs> başladığım için. Ondan sonra bu bununla aynı.
Bir tane böyle çok güzel pastel renklerde var. Bir tane böyle yeşilli var. Ve bir tane de böyle pembeli var. 5 çeşit dot sticker var yani. Ben bu sene yine bu renkle kapatacağım ama önümüzdeki sene için farklı farklı renkleri kullanmayı düşünüyorum. Dediğim gibi bu dot stickerları şu anda getestilo.com.tr'den de satın alabilirsiniz. Linkini de aşağıya bırakıyorum hepsinin. Bu sayfanın hazırlığını ben yine bu dot stickerlarla yaptığım bir renk kodlaması var. Ona göre yapıyorum. Bunu hemen önüme koyacağım. Toplantıları en açık renkle işaretleyeceğim. Ayın 9'unda buradaki ticaret odasında bir toplantı var. Tabii Zoom üzerinden ama onu işaretliyorum. Sonra gelelim sosyal aktivitelere. Bunun rengi bir koyu olan. En azından bu sene öyleydi. Ayın 12'sinde o bahsettiğim başkanlık teklifi aldığım grubun yılbaşı partisi var. Onu işaretliyorum. Yılbaşına doğru bir iki organizasyon daha olacak. Belki eşimle, belki burada bir arkadaşımızla artık İngiltere'deki kurallara göre karar vereceğiz biraz da. O yüzden onları henüz işaretlemiyorum. Sonraki renk konuşmacılık rengi. Bu ay benim için gerçekten çok heyecan verici birkaç organizasyon var. Mesela önümüzdeki Perşembe günü Future Females'la Instagram üzerinden bir röportaj yapacağım. Onu işaretliyorum ayın 3'ünde. Ayın 6'sında da Yıldız Teknik Üniversitesi'nin girişimcilik kulübüyle bir röportaj yapacağım. O da Instagram üzerinden olacak. Onu işaretliyorum. Ayın 19'unda da verdiğim grup koçluğunun aylık görüşmesi var. Onu işaretliyorum. Şimdi sıradaki renk Çaça ile ilgili olan renk. Onun ilaçlarını burada takip ediyorum. Önümüzdeki ayın 15'inde onun ilacını vermem lazım. Hemen Çaça'nın rengini bulalım. Ve son olarak doğum günleri. Onları da biraz önce yazdığımız bu gelecek logumdan geçirebilirim. Birinde yarın bir arkadaşımın doğum günü var. 11'inde eşimin annesinin doğum günü var ve 14'ünde liseden can arkadaşım Pınar'ın doğum günü var. Onları işaretleyelim hemen. Bir de önemli günleri yazarsak tamamdır. Ve böylece aylık sayfada tamamlanmış oluyor. Şurayı biraz toparlayayım. Bu sticker'ı geri yapıştırıyorum aylık kısma. Daha doğrusu post-it'i.
Ve şuradaki post-it'i çıkarıyorum. Bu benim bir önceki aylardan, artık kaç ay öncesindense gelen notları aldığım yerdi. Mesela bu ay aslında tırnaklarımı yaptırmak, saçlarımı yaptırmak istiyordum ama tabii ki koronadan dolayı yaptırmayacağım. Bu ay biraz daha iyi bir durumda olacağımızı zannediyordum. Bunun gibi notları böyle önden alıyorum genelde bu alt tarafta bir post-it'e. Bunu da haftalık planlamamda bu işleri planlamak için kullanacağım. Ve geliyoruz artık aylık plan rutinimin 4. aşamasına. O da haftalık sayfaları oluşturmak. İlk yapacağım şey tabii ki uzun süredir kullandığım, en sevdiğim bu sayfaların çıktılarını almak. Hemen çıktılarını alacağım, hazırlayacağım, deleceğim, geri geliyorum. Haftalık sayfaları bastırdım, katladım ve deldim. Şimdi sıra şu boyama kısmını yapmaya geldi. Ben bu rengi ajandada çok beğendim. O yüzden Aralık ayında da bozmak istemiyorum. Bu kullandığım Tombow 942 numaralı kalemle bu üç tarafı çizeceğim, boyayacağım. Ondan sonra da devam edeceğiz beraber. Evet, şimdi sıra geldi bu değişik, enteresan kısımlara. O da yeni stickerlar. Şuradaki ay kısmına Get Estilo'nun yeni fonksiyoner stickerlarından bu ay isimlerini yapıştıracağım. Türkçe mi İngilizce mi yapıştırayım diye karar vermeye çalışıyorum. Sanırım İngilizce devam edeceğim. İngilizce başlamıştım çünkü. Evet, aralıkları bulalım ve yapıştıralım. Evet, şimdi ay isimlerini koyduk. Bu arada gün isimleri de var. Birkaç farklı sticker de var. Birazdan göstereceğim. Hatta rakam stickerlar da olacak bu gün rakamlarını yazmak için ya da başka tarihsiz sayfalarda kullanmak için. GET Estilo bildiğiniz gibi tarihsiz bir ajanda. Özgürce istediğiniz zaman, istediğiniz sıklıkla planlayabilmeniz adına. Hatta siz bu videoyu izlerken o rakam stickerları çıkmış bile olabilir. İnternet sitemizde duyurusunu muhakkak görürsünüz zaten. Ben şu anda elimde olan bu rakamları kullanacağım. Bunları bir yerden almıştım. Bitiriyorum. Önümüzdeki aydan itibaren ben de rakam stickerlarıyla GET Estilo'na devam edeceğim. Ama şimdilik bütün Aralık ayının günlerini bu stickerlarla hazırlayalım. Sonra da size o diğer inanılmaz güzel yeni fonksiyonel stickerları göstereceğim.
Evet, bütün Aralık ayının rakamlarını hazırladım. Ve biraz önce dediğim gibi aslında böyle çok mevsimsel bir şey yapmak istemiyorum. Ama bu ay için özel, yılbaşı ayı olduğu için ve yılın son ayı olduğu için ufak bir süsleme yapacağım. Elimde şöyle bir washi tape var. Bilmiyorum kamerada rahat görebiliyor musunuz? Kendiliğinden parlak, çok ince, çok narin, çok kibar bir washi tape. Bunu şu sayfanın üst kısımlarına geçmek istiyorum. Hafif bir ışıltı katsın ama çok renk katmasın istiyorum. Bu ajanda sayfalarının üst kısmı tamamen aslında bu amaçla boş. İsterseniz rakamları yukarı yazabilirsiniz ya da isterseniz bir washi tape ile herhangi bir stickerla süsleyebilirsiniz. Ben de bu ayki bütün sayfalara bu narin, güzel ışıltılı washi tape'i geçmeye karar verdim. Bütün sayfaların üstlerini washi tape'ledim. Bilmiyorum kamerada ne kadar görebiliyorsunuz ama burada gerçek hayatta bayağı ışıl ışıl oldular. Bence tam kibar bir yılbaşı planlaması oluyor şu anda. Sayfaları ajandaya geri yerleştiriyorum ve bir şeyler düşürüyorum bu arada. Bu sayfaların hazırlanması için son bir adım kaldı. O da bu üç bölüme başlıklarını vermek. Ben bu üç bölümü farklı farklı kullanıyorum her ay. Bu ay yapmak istediğim şey üst taraf işle ilgili, ortası benle ilgili, altı da evle ilgili işleri yazmak. Bu sol tarafa da o gün içinde gelen bilgileri yakalayıp bir liste hazırlayacağım ve haftanın sonunda o listeyi işleyeceğim. Bu kısımlar için kendime özel stickerlar yaptırdım. Onları kullanacağım şimdi. Dediğim gibi 3 farklı kategori halinde kullanıyorum ama mesela siz isterseniz sabah, öğlen, akşam şeklinde de kullanabilirsiniz. Benim stickerlarım şu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi iş, özel ve ev şeklinde ayırdım. Onları hızlı hızlı yapıştıracağım şimdi. Sonra da diğer stickerlarla bitireceğiz. Evet, sonunda bu aylık planlama kısmı bitti. Hava karardı bu arada. Birkaç başarı görüşmem vardı benim. Bundan sonra yaptığım şey normalde ajandanın bütün sayfalarından bir geçmek ve eksikleri tamamlamak. Ama zaten kendi kanalımda bir ajanda kurulumu videosu yapacağım için bu videoda daha fazla vaktinizi almayacağım. Birlikte şu günlerden bir tanesini planlamak istiyorum ki size yeni stickerları gösterebileyim.
Gerçekten inanılmaz mutluyum bunlar için. Birincisi dediğim gibi gün stickerları ve ay stickerları. Ama daha fazla fonksiyonel sticker var. Mesela bu kutucuklar var yapılacaklar listeleri için bence olağanüstü. Bu video var. Özellikle benim gibi eğer içerik üretiyorsanız bence inanılmaz başarılı. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Bunların hepsi boyanabilir stickerlar. Hani bazen böyle üzerinde bir film olur, bir şey yazamazsın, boyayamazsın ya. Bunlar öyle değil ki yaptığınız tasarımın renklerinde boyayabilirsiniz diye. Ondan sonra e-mail var tabii ki ve Zoom var, son yılın <laughs> bombası. Onun dışında bu mesaj var ya da bir not olarak da yazabilirsiniz. İçine de not alabilirsiniz. Önemli şeyler için bir yıldız var. Etrafında böyle bir çizgi var, orayı renklendirmek isterseniz diye. Bu favorilerimden bir tanesi pırlanta. Tabii ki farklı farklı renklere de boyanabilir ve bence çok şık durur. Önemli işler için bir tane ünlem işareti var. Ve son olarak da iş ve okul için kullanabileceğiniz bir minicik laptop sticker'ı var. Bunun dışında tabii öncekileri biliyorsunuz zaten. Yeni stickerlar da gelmeye devam edecek. Ben hemen şu pazartesi gününü bir planlamak istiyorum ajandamda. Önceki günleri, önceki ayın günlerini daha doğrusu çıkartmadım bu sefer. Çok kalabalık değil ajandam ama normalde çıkarıyorum. Bu içinde bulunduğumuz günü kendi yaptığım bir şöyle değişik bir ataşla belirteceğim. Hatta bunu da sanırım alt taraftan yapmaya karar verdim. Şöyle köşeye koyacağım bunu. Okey, hadi bakalım başlayalım, şu pazartesi gününü beraber planlayalım. Önümüzdeki haftalarda bir haftalık plan rutini videosu da yine bu kanaldan gelecek. Bir ödeme var pazartesi için. Onu hemen ekleyeceğim. Bir para sticker'ı bulmaya çalışıyorum. Atmam gereken bir e-mail var. Onu hemen ekliyorum. Bir çekim yapmam lazım. Onun için de hemen bir sticker bulalım. Bir tane başarı görüşmesi. Onu da hemen şu Zoom etiketiyle belirleyelim. Tabii her şeye böyle bir sticker koymak zorunda değilsiniz. Mesela bir videonun senaryosunu yazmam gerekiyordu. Onu direkt olarak yazdım. Bir de telefon görüşmesi yapmam lazım. Onun için şu telefon sticker'ını ekliyorum. Sizi biraz yaklaştırayım, bu boyamayı beraber yapalım. Bu stickerlar şu anda dediğim gibi getestilo.com.tr'de satışta. İsterseniz oradan bakabilirsiniz neler olduğuna.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde istediğiniz tasarıma renklerini uydurabilirsiniz stickerların. Şimdi önümüzdeki günlerdeki birkaç iş var. Onları bu minik postitlerle işaretleyeceğim ki sonrasında bu stickerlı planlamamı yaparken bir gün önceden bozmayayım ve güzel görünsün ve gerçekten olan işler ajandamda olması gereken işler ajandamda olsun. O planlamayı yapacağım ve ondan sonra da aylık planlama rutinimi bitirmiş olacağım. Şöyle bir size neler yaptığımızı göstereyim ama videoyu bitirmeden önce. Bu gelecek logo sayfasını güncelledik birlikte. Önümüzdeki yılın Kasım ayını hazırladık. Daha sonrasında aylık sayfayı hazırladık beraber ve geçtiğimiz ayın analizini yaptık. Ve son olarak bu haftalık sayfaları planladık. Üstüne koyduğum washi tape'e hayranım şu anda. Bu aralığın ilk haftası, ikinci haftası mesela bu sarıyı kaldırıp yerine şu güzel olan biraz önce gösterdiğim mini mouse olanı koyacağım. Ondan sonra bu üçüncü haftası, dördüncü haftası, şu stickerlara hayranım şu anda. Ve son olarak dördüncü hafta ve bu şekilde yeni yıla gidiyoruz. Önümüzdeki videoda artık bir haftalık plan rutini yapacağız diye düşünüyorum. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve hepinize planlı, dolayısıyla da mutlu ve başarılı bir ay ve sonrasında da bir yıl diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.